Bu bahsettiğin zeytinlik Özer Bey'in arazisinin arkasındaki değil mi?
Evet. Hiç kaçırmayalım derim.
Rüçhan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Her zamanki gibi yine çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Cengiz Bey, bize müsaade eder misiniz?
Tabii. Buyurun.
Ne ikram edebilirim size?
Bir şey almayacağım. Fazla konuşmayacağım zaten.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Beni çok şaşırttınız.
Neden?
Önce buluşmaya pek istekli değildiniz ama eski karınızın borcuyla ilgili olduğunu öğrenince hemen geri döndünüz. Bu sadakatiniz göz yaşartıcı.
İş için gelecektim zaten.
Hmm.
Ama Mine'nin borçları konusunda artık hiç endişelenmenize gerek yok. İki gün önce bir çek yazdım ona. Hallettim.
Mine ile buluşmuşsunuz bugün.
Evet, postanede karşılaştık. Kahve içmeye davet etti, biraz sohbet ettik.
Mine Hanım'ın borçlarını ödediğinize göre ona karşı hala bir şeyler hissediyorsunuz demek ki. Talihsiz bir ayrılık olmuş sizinki. Umarım
Açık konuşur musunuz Rüçhan Hanım? Asıl derdiniz ne sizin?
derdimiz ortak. Siz eski karınızı, Mine'yi geri istiyorsunuz. Ben de oğlum nikahlı karısıyla mutlu olsun istiyorum. Değil mi? Aynı fikirde olmamıza sevindim.
Alo.
Sadık Bey merhaba, Rüçhan Korman ben.
Rüçhan Hanım, buyurun.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah, buyurun.
Bizim asistanımız Mine Hanım'ı biliyorsunuz.
Evet, evet biliyorum.
Bir yurt dışı ödememiz vardı, onu sizin şubeden yapmış da.
Evet, haberim var.
Karşı tarafta bir pürüz çıkmış. Acaba bir kontrol edebilir misiniz, mümkün mü? Çekle ne kadar ödeme yapıldığına dair.
Tabii tabii. Çek Kimin adınaydı acaba?
Nihat Ergüner tarafından hamiline.
Nihat Ergüner. Tamam, ben Veznedar'la görüşür size haber veririm.
Ah, çok teşekkürler, çok sağ olun. Ee, yalnız ben şimdi dışarıdayım. Şarjım da bitmek üzere. Ee, Somer'i arayıp acaba siz bildirebilir misiniz? Bir de sorunun benim kulağıma kadar gelmiş olması Somer'in biraz canını sıkabilir. O yüzden rica etsem acaba beni hiç karıştırmasanız. Yani firma tarafından arandığınızı söyleseniz.
Ha, yok öyle yapmayalım da benim aramam doğru olmaz. Ben Veznedar'la konuşurum. O bir memura aratır, gerekli bilgileri kendisi verir. Sanırım böylesi daha doğru olur.
Ah çok çok doğru, çok haklısınız. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bak Türkan, kardeşlerinin yanında bir şey söylemedim ama bu saygısız davranışlardan hiç haz etmem. Kimse bu eve çat kapı gelemez. Bir usul, bir adap var, değil mi? Önceden haber verilir.
Söyledim ya Rüçhan anne. Kızların okulda moralleri bozulmuş. Benimle dertleşmek için gelmişler.
Ne oluyor ya? Hala aynı konu mu? Ha? Tamam abartma artık. Kardeşleriyle eğlendi işte.
Bak Türkan, bu evin bazı kuralları var ve senin de bunları öğrenmen gerekiyor.
Tamam. Konuşurum kardeşlerimle, bir daha olmaz.
İyi edersin. Ayrıca o saçma sapan eğlence anlayışınız da gözümden kaçmadı.
Eğlenmek de suç oldu. Alo buyurun. Evet benim. Neyde sorun yok anlayamadım. Mine Zorlu hangi çekle, kimin çekiyle yapmış ödemeyi? Nihat Ergüner mi?
Ne oldu oğlum?
Merhaba Mine, Türkan ben.
Türkan, merhaba.
E, Somer bana cep telefonu almış da. Numaranı kaydettim, benimki de düşmüştür herhalde şimdi sana.
Tamam, kaydedeceğim canım. Çok sevindim telefonuna. Somer'in hediyesi öyle mi? Aranız iyi sanırım.
Vallahi bugün çok güzel vakit geçirdik.
Öyle mi? Harika bir haber bu.
Aç şu kapıyı.
Türkan'cığım kapı çalıyor. Ben seni sonra arayayım mı?
Tamam, tamam canım, görüşürüz.
Mine aç şu kapıyı.
Vurup durma şu kapıya. Boşanmadan gelme demiştim sana. Defol.
Mine aç şu kapıyı yoksa kıracağım.
Ne yapıyorsun ya? Delirdin mi?
Ben sana dün bir soru sordum. O adamla görüştün mü dedim, görüşmedim dedin. Görüşmedim deyip bana yalan söyledin.
Evet görüştüm. Mecbur kaldım çünkü.
Mecbur mu kaldın?
Beni o kadar yalnız, o kadar çaresiz bıraktın ki. Evet, mecbur kaldım.
Ne mecburiyeti ya bu? Ne mecburiyeti bu? Senin ne işin olur bu adamla? Sen bu adamdan para almışsın Mine. Ne yaşıyorsun ya sen, ne yapıyorsun?
Ne yapsaydım? Benim o parayı toplamam lazımdı Somer. Bütün borçlar benim üstüme. Kendi borçlarım da var. Evet, mecbur kaldım, aldım. Ben bunun altından kalkamazdım. Senin aklın fikrin Türkan'da. Gözün başka birini görmüyor ki.
Bırak şimdi Türkan'ı mürkan'ı. Senin bugüne kadar kapına biri gelip de senden para istedi mi? İstemedi. Neden? Çünkü senin bütün borçlarını ben ödüyorum ben. Ben bu evliliği neden yaptım Mine? Neden annemle ben bu pazarlığa girdim? Neden ben hiç tanımadığım birinin hayatını mahvettim Mine? Sırf senin Allah'ın cezası yatırımlarının borçlarını ödemek için. Peki sen ne yaptın? Seni affetmeyeceğim. Bitti.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.